Herkese merhabalar ve hayır, uzaylılar bize sinyal falan göndermedi. Derin uzaydan kadim bir uygarlığa dair mesajlar iletilmedi. Eğer bu kadarı sizin için yeterliyse lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ama, ama diyorum çünkü ortada bilim dünyasının açıklayamadığı, cevap bulamadığı bir anomali de var. Peki ne oldu da astronomi dünyası birbirine girdi? Geçtiğimiz gün Nature dergisinde bir makale yayınlandı ve astronomi dünyası birbirine girdi. Çünkü bugüne kadar hiç keşfetmediğimiz tuhaf bir anomaliyle karşılaştık. Derin uzaydan sıra dışı sinyaller alıyoruz ve bunun sebebini de henüz çözebilmiş değiliz. Olaylar iki bin yirmi iki yılında başladı. Avustralya'da yer alan ve dünyanın en büyük radyo teleskoplarından biri olan ASKAP, yani Australia Square Kilometer Array Pathfinder adı verilen bu devasa çanak tuhaf bir şey fark etti. Bundan üç sene önce dünyadan yaklaşık on beş bin ışık yılı uzaklıkta Kalkan Takım Yıldızı bölgesinde bir gök cismi keşfedildi. Ve bu gök cismine ASKAP J bin sekiz yüz otuz iki tire sıfır dokuz yüz on bir ismi verildi. Bu arada ben video içerisinde bu gök cismine dokuz yüz on bir diyeceğim. Yani her seferinde oturup da ASKAP bin sekiz yüz otuz iki tire tire denmez. Neyse, bu açıklamayı yaptığımıza göre devam edelim. sıfır dokuz yüz on bir o tarihten itibaren incelemeye alındı. dokuz yüz on bir bir L P T'ydi, yani uzun süreli geçici. Bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. Bu gök cismi düzenli aralıklarla dünyaya radyo sinyalleri gönderiyor. Ki biz bu tarz gök cisimlerini uzun yıllardan beri biliyoruz ve takip ediyoruz. ASKAP'ın yaptığı incelemelere göre bu gök cismi her kırk dört dakikada bir dünyaya yaklaşık iki dakika süren sinyaller gönderiyordu. Radyo sinyalleri. Fakat bu sinyallerin düzeninde ve yapısında bir gariplik vardı. O yüzden araştırma işine NASA da dahil oldu ve işte o tuhaflık ortaya çıktı. NASA sıfır dokuz yüz on biri Chandra X-ray gözlemeviyle gözlemeye başladı ve tuhaf bir anomali fark etti. Emin olmak için Spitzer ve MeerKAT teleskopları da bölgeyi taradı. Sonuç barizdi. sıfır dokuz yüz on bir her kırk dört dakikada bir yaklaşık iki dakika boyunca sinyaller gönderiyordu. Ama bu sinyaller bir tuhaftı. Normalde bu gelenin sadece radyo sinyalleri olması beklenir ki bu zaten bildiğimiz bir şey. Güneşimiz gibi yıldızlar, hatta diğer gezegenler düzenli olarak radyo sinyalleri gönderirler. sıfır dokuz yüz on birin de yaptığı şey buydu ama o sadece radyo sinyalleriyle yetinmiyordu. Aynı zamanda X ışınımı da yapıyordu. İşte tuhaf olan buydu. İlk defa böyle garip bir gök cismiyle karşılaşmıştık. Bu cisim her kırk dört dakikada bir yaklaşık iki dakika boyunca hem radyo sinyalleri gönderiyordu hem de X ışınımı yapıyordu. İşte yaklaşık üç yıl boyunca bilim insanları bunun sebebini öğrenmeye çalıştılar. Ama bugüne kadar net bir cevap da bulamadılar. Konuyla ilgili makale bir iki gün önce yayınlandı ve şu anda astronomi dünyası bunun sebeplerini araştırıyor ve tartışıyor. Acaba bunun sebebi ne olabilir? Aynı anda hem radyo sinyallerinin hem de X ışının gelme sebebi ne olabilir? Çünkü bildiğimiz kadarıyla bunların ikisini aynı anda yapan evrende bildiğimiz hiçbir gök cismi, hiçbir nesne, hiçbir durum yok. Ama bu konu onların dışında amatörlerin de ciddi anlamda ilgisini çekmiş durumda. Özellikle de dünya dışı yaşama dair kanıtlar arayan amatör gruplar bu konuyu ciddi anlamda deşmeye başladılar. Onlara göre bu doğal bir fenomen değil. Birçok amatör meraklı bunun kozmik bir deniz feneri olduğunu iddia ediyor. Ama bilim dünyası onlarla aynı fikirde değil. Peki sıfır dokuz yüz on bir ne olabilir? Şimdi benim klasik yöntemimi bilenler bilir. Ben ihtimalleri en uçuk kaçık olandan en mantıklıya doğru sıralarım. Ki bugün de bu geleneği bozmayacağım. sıfır dokuz yüz on birin ne olabileceğine dair üç ana ihtimal var. Bunlardan birincisi ve en uçuk olanı Cosmic Beacon. Dünya dışı yaşama dair kanıtlar aramak isteyen bazılarına göre bu sinyaller yapay bir kaynaktan geliyor. Kadim bir uygarlıktan, başka bir uzaylı medeniyetten geliyor. Çünkü bunlar çok güçlü sinyaller, Samanyolu galaksisinin büyük bir kısmından fark edilebiliyor. Ve onu oraya zamanında birileri kasıtlı olarak koydu. Amacının ne olduğu belli değil. Belki de biz buradayız, gelin tanışalım diyorlar. Ya da korkmayın, merak etmeyin, evrende yalnız değilsiniz diyorlar. Ya da daha kötüsü, bu bir yem. Tıpkı derinliklerde yaşayan bir fener balığı gibi avlarını yakalayabilmek için bu sinyali kullanıyorlar. Eğer birileri karşılık verirse... Oldukça ilginç bir iddia ama bilim dünyası onlarla aynı fikirde değil. Çünkü gelen sinyallerin içerisinde bugüne kadar yapılan taramalarda mantıklı hiçbir şey bulunamadı. Tamam, sinyaller düzenli olarak geliyor, kırk dört dakikada bir geliyor, iki dakika sürüyor. Lakin biz bu düzeni daha önce başka gök cisimlerinde de görmüştük zaten. Atarcalar, pulsarlar, magnetarlar bunun en net örnekleri. Bu nötron yıldızı ve çeşitlerinin bazıları o kadar düzenli bir şekilde sinyal gönderiyor ki atomik saatinizi ayarlayabilmek için bile bunu kullanabilirsiniz. Ayrıca gelen radyo sinyalleri incelendi ve bunun içerisinde olası bir kod ihtimali de yok. Ya bu adamlar sinyallerin içine bizim yakalayamayacağımız kadar kompleks ve gelişmiş kodlar ekliyorlar ya da içinde hiçbir şey yok. En kaba tabiriyle bu yanıp sönen bir ışık sadece. O yüzden yüzde doksan dokuz nokta dokuz ihtimalle uzaylıları eleyebiliriz. İkinci ihtimale göre sıfır dokuz yüz on bir bugüne kadar tespit edemediğimiz, keşfedemediğimiz yepyeni bir magnetar türü. Şimdi ben magnetarın ne olduğunu daha önce videolarımda anlatmıştım. Bir tanesinin linkini bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Ama isterseniz şöyle kabaca bir anlatayım. Şimdi bizim güneşimiz gibi küçük yıldızlar sakin bir şekilde ölürler. Ömürlerinin sonlarına doğru dış katmanlarını uzaya salarlar ve çekirdeğe doğru büzüşüp beyaz cüceyi oluştururlar. Ve böylece sakin ve sessiz bir formda trilyonlarca yıl yaşayabilirler. Ama güneşimizden çok daha büyük yıldızlar ölmeye yakın büyük bir süpernova patlaması yaratırlar. Dış katmanlarını şiddetle uzaya savururlar, çekirdekleri içe çöker ve kara delik oluşur. Ama kara delik oluşturamayacak kadar küçük, lakin beyaz cüceye de dönüşemeyecek kadar büyük yıldızlar, yani arada kalan yıldızlar öldüklerinde yine bir nova patlaması yaratırlar. Dış katmanlarını uzaya saçarlar ve çekirdek kendi içine çöktüğünde bambaşka bir şey ortaya çıkar. Nötron yıldızı. Nötron yıldızı evrende bildiğimiz, gözlemlediğimiz en yoğun şeydir. En kallavisinin çapı yetmiş kilometre geçmez ama yoğunlukları muazzamdır. Nötron yıldızları genellikle sakindirler, çevrelerine düzenli olarak ışıma yaparlar. Fakat bazı türleri çok agresiftir. Mesela magnetarlar gibi.
Magnetarlar son derece aktif nötron yıldızlarıdır. Çevrelerine sürekli olarak güçlü enerji dalgaları yayınlar. Bunu daha önce neden yaptıklarını bilmiyorduk fakat son çalışmalara göre magnetarlar genellikle ikili üçlü yıldız sistemlerinde oluşuyor. Bu küçük nötron yıldızları çevrelerindeki diğer yıldızlardan enerji çalıyorlar ve bu sayede sürekli olarak güçlü kozmik patlamalar yaratıyorlar. Çevrelerine yoğun miktarlarda X ışını saçıyorlar. İşte bazı astronomlara göre sıfır dokuz yüz on bir bugüne kadar keşfetmediğimiz yepyeni bir magnetar türü. Ki bu uzaylılara kıyasla çok daha mantıklı bir iddia. Çünkü bu gök cismi bizim magnetarlarda görmeye alışkın olduğumuz şekilde davranıyor. Üçüncü ihtimale göre karşımızda bir ikili yıldız sistemi var. Bu teoriye göre bu ikili sistemdeki yıldızlardan biri beyaz cüce. Ama bugüne kadar bildiğimiz beyaz cücelerden farklı, bambaşka fizik kurallarına sahip bir yapı bu. Ve gözlemlediğimiz tüm anomalilerin kaynağı da bu ikili sistemdeki fiziksel farklılıklar. Yani özetle birinciyi kenara ayıracak olursak bilim insanları bize şunu söylüyor. Biz yepyeni bir fiziksel gerçeklikle karşılaştık. Kozmosun doğasına uygun ama bizim daha önce görmediğimiz yepyeni bir şeyle karşı karşıyayız. Yeni bir gök cismi ya da kozmik ortam keşfettik. Peki sizce bunlardan hangisi daha mantıklı? Uzaylılar mı? Yeni bir magnetar mı? Yoksa bugüne kadar hiç gözlemlemediğimiz yeni bir yıldızsal oluşum mu? Fikirlerinizi lütfen yorumlar kısmında belirtin. Benim kendi şahsi fikrime göre işin uzaylılarla hiçbir alakası yok. Evet, bana kızıyorsunuz. Konu ne zaman uzaylılar olsa hayır öyle değil böyle değil diyorum. Sizi üzüyorum, kızıyorum ama ne yapayım, ben böyleyim. Açıkçası ben burada paramı yeni tür bir magnetara yatırırım. Bence karşımızda yepyeni bir magnetar türü olabilir. Hatta ve hatta bence buradaki ikili sistem iki farklı magnetardan da oluşuyor olabilir. Kim bilir, belki de sürekli olarak birbirlerinden enerji çalıp duruyorlardır. Bu yüzden de bugüne kadar gözlemleyemediğimiz bu tuhaflıklar yaşanıyordur. Ama ne olursa olsun o ya da bu, karşımızda yepyeni bir kozmik gerçeklik var. Ve onu keşfederek evrene dair olan bilgimizi biraz daha arttıracağız. Ama hadi bu kadar sıkıcı olmayalım ki bence bu uzaylı ihtimalinden daha heyecan verici ama hadi diyelim öyle olsun. Diyelim ki bunun öyle kozmik anomalilerle bir alakası yok. Bu gerçekten de uzaylılarla alakalı. Uzaylılar zamanında oraya bir deniz feneri koymuşlar ve bütün galaksiye sinyal gönderiyorlar. Size videonun başında ne söylemiştim? Bu cisim dünyadan on beş bin ışık yılı uzaklıkta. Bu ne demek? Bizim bugün almaya başladığımız sinyaller on beş bin yıl önce yola çıkmışlar. Bu nesne sinyal göndermeye başladığında çok büyük ihtimalle dünyada henüz medeniyet diye bir şey yoktu. Atalarımız hala avcı toplayıcı düzende yaşıyordu. Göbekli Tepe bile inşa edilmemişti. Aradan geçen on beş bin yıldan sonra orada hala birilerinin olma ihtimali size ne kadar mantıklı geliyor? Ama tabii ki de karar sizin. Neye inanmak isterseniz ona inanabilirsiniz. Ben bu konunun takipçisi olacağım ve bununla alakalı yeni haberler gelirse mutlaka ya YouTube üzerinden veyahut da Instagram ve Twitter üzerinden bunu sizinle paylaşacağım. O yüzden siz de beni YouTube dışında Instagram, Twitter ve TikTok'tan da takip edebilirsiniz. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğenirseniz bu ve benzeri birçok videoyu kanalımda bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize mavi ekransız günler dilerim. Hoşça kalın.